Anam adamlar ne ara indi ya?
Sağ sağ al.
Marked a location.
Dağılıyorum. Kanka sağa sola dağılmayın, ortaya oynayacağız. Ya arka.
Sağ ya.
Beyler beyler aşağıda aşağıda. İyi.
Marked a location.
Burada adam. Mazlum gelsene. Geldi geldi.
Geldim.
Beyler aşağı. Heh. Dur kanka şöyle geleyim de.
Yok vurmayacaktım zaten. Lucescu vurmayacaktım.
Adamsın. A a adamsın sağ olasın.
Vurmayacaktım zaten. İstesem çekerdim. Batur özür dilerim.
Yo yo çok teşekkür ederim.
Eyvallah yine denk geldik Batur.
<laughs> Sağ olasın.
Ne yaptım ne ettim yine denk geldik.
Thank you.
Vallahi.
<laughs> Vur beni Batur, vur vur vur.
Kit var mı beyler?
Taşma iki.
Var bende abi.
Abi şurada medkit var.
Alıyorum.
Al onu.
Watch out!
Şurası dolu.
Girelim onlara ya. Beyler girsenize.
Bak şurada. Yedi.
Gelin ortaya oynayalım gel. Gel gel gel. Anam. Aşağıda adam.
Ay giremedim şeyden, ateşten.
Ha bunlar baygın ya, sıkıntı yok.
Kusura bakmayın.
Yok şu an sıkıntı ya. Geldi.
Geldi geldi.
Watch out!
Dışarı çıktı.
Gel buraya kaçma.
Adam kasanın önü. Önümüzde aşağı doğru iniyor.
Ben yukarı çıktım ama.
Deyim geliyorum.
Vurdun mu?
Vurdum vurdum abi.
Gel. Gasal gel gel gel. Portala bin. Anam ama adım atma sakın, aşağı düşeceğim. Gel gel.
Allah.
Gasal adam ikinci katta.
Ya kanka sen ne yapıyorsun burada pompalı ya? Gözünü seveyim.
Nerede nerede? İyi misin?
Burada ha bayıldı bayıldı bu tamam.
Adam buraya yatmış.
Ben iyiyim aslında.
Geldim geldim dur.
Help!
Ulan yatmış yere ya.
Watch out!
Kaç vurmasın abi. Ya burada sen adım atma dedin de.
Ha. Atladı Gasal.
Watch out!
Görmüyor görmüyor bizi.
Üst kat balkonda ya.
Adım atmasan
Su
Baydığımı da
sıkıntı yoktu.
var mı abi?
kaldırdılar.
Kit mi?
Buz.
He.
Boost ee, yok. Al şu var. Attım.
Bomba geldi.
Yok yok gelmedi.
Onu alamadım. Bomba atıyorlar diye.
Burayı toplamışlar.
Neyim abi az dayan.
No problem kanka.
Hadi dayı. İyi misin?
Altta sudan geliyor, dur.
Ya kanka ya.
Hayır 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 hayır.
Kasa gelsene böyle. Gel gel gel.
Bunlar birbirine giriyor da.
Aynen aynen.
Kit yok abi. Kit var mı?
Evet attım. Dayan. Fikretinho.
Thank you.
Ya nasıl o molotof oraya gitti ya?
İnşallah sağ çatıda adam yoktur.
Allah gene aynı yerden. İyiyim iyiyim Gasal.
Kanka bak buraya düşerseniz.
Çabuk gel. Ölüyorum.
Oynarlar da.
Çabuk çabuk çabuk.
Yavuz abi çatıda adam var.
Oynadı soldan. Bakayım.
Yavuz abi sesini kapalı.
Vurdun aldın beni. Hızlı. Tut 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 tut.
Ha, bir de burada adam var abi.
Adamsın be.
Of.
Bir, bir çatıda adam var. Marketin çatısında. Yeni düştü.
Kanka kit yok değil mi?
Kit <laughs> yok abi.
<laughs> Sana verdim hepsini.
Thank you.
Tamam diğer adam uzak ama var hala.
Ulan.
Abi bana versin birini. Birini bana ver.
Yavuz abi seninkini çaldılar galiba.
Ha bir iki tane mi almış?
Aldılar herifi görmüyor. İki tane bomba attı oraya.
Adam aynı yerden sıkıp duruyor ya, saçma sapan. Ana.
Evet ya beni de oradan köşeden böyle pikleyerek baydı seni de.
Kanka şu tarafta. Evet evet.
Enemies ahead.
O tarafta.
Loot olması lazım.
Solda şurada bak, şurada görüyorum.
Enemies ahead.
Onu şöyle por- portal atıp kandıracağım.
Bomba atıyor, dikkat et.
Portal atacağım, oradan geçeceğimi zannedecek.
Patladı galiba. Bakayım. Oy.
Adamsın.
Adresi teslim. Son bir bu nerede?
Benim altımda biri var.
Niye çıkmıyor lan buraya bu? Aa çıkmıyor Akın abi buradan. Ha çık.
Yok lan. Kanka gel. Bu son adam piyasada yok. Ben ortayı açayım. Sen etrafa bak. O muhtemelen bu sağda bir yerde de. Kanka.
Bakalım çıkar bir yerden refleks atmaya çalışacağız. Üç yeleğim var çünkü.
Önce sen topla, sonra ben toplarım.
Topla abi sen topla. Ben bakıyorum. Ha çıktı zaten adam ya.
Ha gitti. P doksan M G. Hangisini alacaksın?
E, ben P doksan aldım ya.
M G'yi aldım. Oh be, şükür şuradan rahat rahat çıkabiliyoruz ya.
Bir de burada otuz mermiyle adam vuruyorsun.
<laughs> Bas bas. Tabi info var mı?
Adam onu da çaldı ya.
F iki atsana adama.
on yıldız eyvallah abicim hoş geldin.
C'deler.
Watch out.
Abi burada da var, C'de de var.
C'de de var. Süper hangarda da var burada önümde. Bunlar çıkmış olabilir ama.
Watch out.
Bizimkiler giderken ben de gittim. Dört mermi kaldı.
Gel gel gel, portal attım gel.
C'de C'de.
C'deki baygın.
Sağdaki C'de mi?
Önümdeki C'de hemen. Diğerini de bayacağım büyük ihtimal.
Bitti mi?
Tamam bunlar öldü.
Helal. Anam. Lan mazlum.
Bak bir de bıçaklıyor ya şimdi.
E tamam ben şimdi onu yemedim mi?
Kaldırırız şimdi.
O kadar pustu ki. Nereden girdiysem kaçtı ya.
Pompalı oynuyor bir de.
Nereden girdiysem kaçtı. sekiz mermi kaçırdı ya.
Senin evde değil mi o? Nerede?
Aynen aynen şeyde. Ee, güvenlik kulübesi var ya. Bu güvenlik kulübesi midir? Deniz feneri midir?
<laughs>
Burada bak. C-
Gel buraya bakayım.
Yumruklasana kanka lütfen.
Oha ya. Allah'a oha.
Oha ama gel gel.
Biri daha düştü bak.
Lan lan lan.
Koray Koray in in hızlı hızlı in Koray. Vur in şunu vur. İn şunu.
Bakın abi bir canı var.
Allah.
Yani antende.
Tamam sen bıçakla bunu rahat rahat ya.
Hani üç yaşındasın gelmiş burada bıçak atıyor bir de.
Dayı.
Biri daha düştü.
Ha.
Koyarım lan bu şeyi.
Merdivende merdivende.
Anam.
Allah.
<laughs>
Gel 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 gel. Lan gel lan gel. Ne oldu lan?
Gasal git onları vur.
Bunları vuracağız. Tabii.
Tokatladım çok. Ha öldü. <laughs>
Thank you.
Cazibeme dayanamadı öldü.
He. Nerede bu?
Kaçmıştır, kaldırmaya gitmiştir. Bak sağda portal var gördün mü?
Muhtemelen. Aa. Gel gelin gelin kaçmamış daha gel.
Tamam onu vururuz ya.
Kaç.
Nerede o?
Kaçamam.
Kastı dört kişi geliyor.
Yakın daha buralarda. Aa burada burada.
Oha kaç kişi var Akın abi alacak?
Oha oğlum bu ne? Lan bunlar kaç kişi oğlum?
Kaç kaç arkana bile bakma. Bunlar rakip galiba.
Bunlar başka ya.
O araba geldi dediği gibi Gassal'ın. Bunlara denk geldi. Hmm, tepede.
Ama Megan'in sesi yok. Baydım.
Harbiden niye kısık?
Aa hepsi kısık.
Silahların sesi kısık. Aa,
Ne alaka lan?
baga girdi. Bak bir baygın daha. Ha. O da geldi.
Var mı başka?
Ayakta olan yok galiba.
Şey diyeyim mi?
Oo A M R mi?
Hadi şu güzel kilim var benim yirmi var ha. Daha otuz kişi var hayatta. Dediğim olacak gibi.
yirmi kill mi var? Sende yirmi yok be.
Yani on yedi. on yedi var.
on yedi de yok sende.
Vallahi var.
Beni
Ben
Var mı?
kaldırsana.
gideyim de bir loot yapayım ya.
Dur önce bir mazlumu kaldıralım. <laughs> Garibim. Şu relax'ı bulun ya. Onu bir daha tav atacağım.
Yavuz abi geliyor mu?
Geleceğim de.
Gel gel gel.
Bırakmıyorsunuz ki bir loot yapalım.
Ya gel abi boş ver loot.
Bak adam bak yukarıdan geldi, iki canı var hala loot yapıyor.
Çok
Şuna bak.
<laughs>
çok haklı bir isyandı. Seni çok iyi anlıyorum Yavuz abi.
<laughs>
Şurada ya şurada bak silonun üstünde altmış mermiyle neler yaptım. Daha çalmasalar beş altı adam vurduydum. Gene gidiyoruz hayırlısı.
Allah'ım ya. Yavuz abi o kadar loot yaptın, doymadın mı? He?
Ekran vereceğim. Vallahi ekran vereceğim. Aç bak neyim varmış.
<laughs>
yedi yirmi dört loot yaptın be abi.
Bakayım bir ya, bir gaz al.
<laughs>
Şun Yavuz abinin lootunu ekrana versene ya, ne olur ya.
Baktınız mı?
Dur bakıyoruz.
Bak.
Açsa?
Açayım mı?
Aç. Atma lootları yere, atma, görüyorum buradan.
Aa, açmıyorum.
<laughs>
Ekran veriyorum ya.
Please recall me.
Aa bir dakika verme. Kastı. Dolu bırak.
Önüm önüm fişek fişek. Gasal gel.
Bana adamlar oynadı.
Havadasın, nasıl sana adamlar oynuyor ya?
Ben adamlar oynadım. <laughs>
Aa, mazlumu kaldıracaktık biz.
Aa, adamlar altımızda.
Dur şu botu vurmam lazım önce.
Hangar dolu. Yavuz abi ben buraya ineyim, sen git mazlumu kaldır bence.
Üçtür.
Ne diyorsun? Yoksa sıkıntı yaşayacağız. Halıyla git bence.
Bence vuralım.
Tamam birini bayacağım. Bir dakika abi. Nasıl ya?
Ona ben de çok vurdum ha.
Yandın yandın dur.
Abi oyun içi ses açık benim.
Batur gidin gidin. Batur git.
Yandın.
Tamam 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 tamam.
Batur pardon özür dilerim.
Okey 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 okey. Tamam dur. Gidin, vurmuyoruz, gidin. Eyvallah tamam. Gel gel Gasal gel.
Vur, vurmuyoruz.
Sıkma. Dört numara sıkma.
Kral, şey
Vurulduk vurulduk.
Tamam vurmayın he.
dayı alsana be.
Ben alıyorum, ben alıyorum.
Geliyor arkadaş, geliyor.
Sakın sıkma.
Abi vursaydık onları ya. İyi kill alırdım ben onlara.
Gel gel. Gel Gasal beni kaldır da.
Aldı aldı Yavuz abi.
Ha tam Yavuz abim aldı. Eyvallah.
Beyler kaçın kaçın ban yerler.
Abi o killleri alaydı iyiydi ya Akın abi.
Ban yerler kaçın.
Heh.
Lan oğlum ben niye burada dondum?
Dur oğlum şey yaparız ha.
Beyler pardon.
Şimdi biz onlara vuracağız olmayacak değil mi?
Thank you.
Bari fightlayalım.
Bir dakika dur dur. Halı var mı halı? Halı halı alo.
Kaç kaç.
Araba var araba.
Kaç kaç.
Halı var mı halı? Ha varmış araba, tamam.
Ben gideyim mi?
Sen git git mazlum kaldır.
Geliyor.
Git git. Bende halı varmış lan.
Mehmet doğru. İyi kral sen nasılsın? otuz saniye delay var. Ona göre ghostlayacaksan nasıl ama.
A- adam yana yana geldi bana D B S attı lan.
<laughs> Of kasmaya bak.
Gasal A M R mi A V M mi ne istiyorsun?
Araba geldi. Araba geldi. Ben hiçbir şey istemem. P G şey P G diyorum. Neydi onun adı?
Nereye geldi?
P, P doksan. Tepeye geldi tepeye. Sana doğru geliyor.
Hangi tepe ya?
Geldi tepene geldi.
Önümde mi? Sen gittiğin yönde değil mi?
Evet evet.
Emin misin?
Eminim. Hepsini arkaladım.
Nerede oğlum?
Hemen sağında.
Aa gördüm.
Arkaladım az bekle abi.
Arabaya bindi, kaçıyorlar.
I'm recalling a teammate.
Mustafa gel, sana bıraktım.
Sağında var Akın Akın sağda.
Thanks.
Al ya, ben sana ne zaman bıraksam bir şey oluyor bana ya. Yavuz abi beni de kaldıracak mı?
Bekliyorum.
İkiler Gasal.
Abi
Biri şu ağaçta. Biri
Marked a
açı
beni bitiriyor.
location.
vermiyor.
Çektir ama kendini ha.
Çektirdim.
Keşke vursaydın abi.
I'm recalling a teammate.
Ne bileyim kilim fazla diye ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Thanks.
Abi öne sürün, geliyorum. Sür arabayı, sür sür sür. Nazım dikkat et, buralardaydılar. Sağda bak, gördün mü? Biri koşuyor.
Biri halıda.
Bunlar çıkmış soldan. Canı çok az. Benim lootum nerede lan? Burada. Tamam, hangar da var.
Tamam.
O var ya şeyde. Ağaçta.
Watch out.
O baygın.
Hangisi, hangar mı baygın?
Hangarda aynen.
Help.
Ağaçtaki iki headshot'ı var.
Tamam, ağaç da baygın, ağaç da baygın.
Arkamdan çıktığımız yere adam iniyor.
Diğeri nerede?
Evlerin oraya.
Abi şu an lootum yok. Bir saniye.
Ağacı çektin mi abi sen baygının?
Abi seni alabilir miyim?
Yok, çekmedim. Baydım sadece.
Ben çektim ben çektim senin baygını.
Abi kulübeye indi.
Enemies ahead.
Allah.
Çekti.
Hayır.
O nereden?
Kulübede.
Şurada.
Watch out.
Oha ya, oradan
Ar
Şey
Yavuz abiyi mi çekti?
arkada.
alamadım ya.
Oradan geldi Yavuz abiyi çekti ha.
Abi arkam geldi ya.
Marked a location.
Ya kim sallıyor lan bana?
Ben çok kötü kaldım.
Sal.
Aha buraya geldi işte bu da.
Marked an enemy's death crate.
Gelsene böyle. Mazlum.
Kellicilere uyuz oldum ha.
Yavuz abi arkalayan adam beni de arkaladı.
Ya şu halı bakı yapıp geliyorlar ya.
Halı çıktı, mertlik bozuldu.
Akın abi araba nerede? Seni bir götüreyim bir yere.
Hemen arkada kanka.
Gelsene şunları vuralım.
Ya ben bir canım basamadım ki.
Sesini açıyorum ben seni. Kapattım oyundan.
Ha, kapalı benim oyunda ya.
Ha, infoların gelsin diye. İnşallah rezon düşmez.
Ha, sağda buggy gidiyor. Bas.
Adamlar nereye gitti?
O neydi ya öyle, Yavuz abi geldi çekti gitti.
Lan.
Ya başkası vurdu Yavuz abi, başkası çekti.
Vallahi.
Düşer mi düşer şimdi bu ya.
İkinci katta.
Oo.
İkiler. Canım yok.
Aşağı atla bakayım.
Aa vurdular.
Çaldı lan.
Yo var. He ikili çaldı. Üste kanka bu.
Abi bombam var bir dakika.
Ulan be. Kanka merdivende merdivende. Aa yok vurmuşlar ki. Tamam aldım.
Bunu mu vurmuş?
He. A M R'si var. Dur be. Nereden atıyor lan bu? F iki var mı?
Kayadan mı atıyor?
Ha te tepe tepe.
Kaya sandım da.
Şuradan.
Enemies ahead.
Of neyse.
Baygın.
Hele.
Ah be. Oynarız ha bunlara. Aa bir tane daha yedi.
Sol geldi.
Kanka canları yok. Gel gel gel.
Enemies ahead.
Gasal oynarız gel. Ya dur be. Oynadın sen değil mi?
Info var mı? Neredeydi?
Önün önün. Ağaç var orada bir tane. Sol vuruyor ama sağdan oyna. Aynen.
Help.
Solun. Lan. Ay vurdu mu?
Vurdum vurdum.
Oha. Bir sis atsana buraya. Al kanka.
Sol ağaç geldi abi, gel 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 gel.
Evet evet. Portal atmış.
Lan vuruyordum. P S attım da.
Ağaçta mı?
Aynen. Onu ben vururum abi, sen can bas.
Arkamızda oynayabilir ha. Tamam.
Thank you.
Bakıyor. Vurmadın mı?
Vurdum vurdum. Son bir kaldı.
Tam ağaçtaki mi?
Bilmiyorum. Nüfusu yok.
Gel ağaçtaydı.
Onu vurayım abi ben. Nerede?
Vur vur. Ha burada önümde.
Dur abi. Bekle abi, finish'e.
Bekliyorum bekliyorum, no problem. Kayada şurada.
Kayada değil mi?
Aha.
Enemies ahead.
Öyle.
Tamam. Güzel.
Oh be sonunda iki yelek buldum. Oyun başından beri bir yelek.
Abi şunları fight'lara yetişmemiz lazım ya. Gel gel, halı var. Da bunun enerjisi yok.
Bas. Hiç mi yok?
Şu fight'lara yetişsek iyi olur aynen.
Kanka bence arabaya mı gidiyorsun?
Aynen abi.
Oo çok açık adamlar. Vurursun he.
Geldim abi.
Enemies ahead.
Geldim geldim yanındayım. Ver ben süreyim. Bu yanıyor ama. Bak.
Yanıyor ya. Aynen. Onu dikkatli kullanalım. Sağ tepeye doğru, alana doğru git istiyorsan ya.
İnşallah amere atan olmaz.
Adam.
Sağ tepe de doluydu zaten de.
Bak ben vurmuyorum ya ona göre.
Bu da kalalım bence abi.
Ona göre oyna. Ben vurmayacağım ha. İndim burada.
Abi. Allah.
Şu taraftaydı az önce adam.
Nereden vuruyor?
Enemies ahead.
Geldiğimiz yönden sıktı ya.
Arkadaki nereden sıkıyor artık? Ev çıkacak abi.
Şu kayaya inelim ya bence.
Enemies ahead.
Aynen. Arkamız var mıdır Akın abi ya?
Vallahi olabilir kanka.
Şu ben bir smoke attım oraya. Bile odaklandık.
Aa, fişek mi atmışlardı?
Hmm.
Help!
Anam.
Ya bu silah hile gibi ya.
Yandık he Gassal.
Tut abi tut, görmez görmez.
Sen öne bak, ben arkaya bakıyorum.
Aa, balkona çıktı.
Şura mı?
Aynen.
Enemies ahead.
Solunda onun.
Tam canını bas, ben önde duruyorum.
Bir
Thank you.
smoke falan atsana abi.
Yok yok. Smoke yok.
Nereden bu baydı beni o ya?
Ben anlamadım vallahi. Bence buradan çıkalım. Bomba atıyor.
Çıkalım.
Portal var mı?
Var mı portalın?
Solda solda solda. Aa canı yok.
Adama bak ne vuruyor be.
Gassal portal yok mu?
Yok abi ya.
Abi. Tam ev sıkamayacak.
Ne yapmış o, susturucu mu takmış ya?
Gel gel. Bu tarafa gel aynen. Bu tarafa gel, bu tarafa gel. Adam burada yakın. Sıkıntı yok. Ne sıkıyor anlamadım ya.
Aa gördüm abi. Yere yatmış ya. Bak bak bota bak ya.
Ev, eve dikkat et. Eve dikkat et. Burada yakında biri var ha. Sürünerek gelmesin bize.
Enemies ahead.
Şuraya ağacın oraya yatmış bak, haberin olsun.
Enemies ahead.
Tamam. Ev çıkacak. Eve bak istersen. Oradan kill al.
Tamam bu baygın. Sen şu yakına bak abi, ben eve bakıyorum. Ev çıktı.
Tamam vurdum. Arkaya vurdum kanka. Gel böyle. Sağdan koşuyor.
Ev çıktı, şu ağaca geçti.
Enemies ahead.
Yakınımızda biri vardı. Bomba yeme. Gelmiş mi lan?
O sürünme sesi aldım sanki ya.
Evet ben de şu ağacın dibinden falan. Bir dur bakayım oynatacağım.
Sağ ağaca geçti bak adam, dikkat et.
Tamam sıktı o. Gasal burada burada burada.
Tamam patlattım onu.
Enemies ahead.
Abi kitleyim.
O ağaçta. Tamam bas canına. Şu kenardaki ağaçta.
Enemies ahead.
Onda değil ya, onda da mı var?
Onda var, onda da var.
Ha diğerinde de var, tamam.
Gel yaklaş buna, bomba at ya.
Tam o baygın abi, uzak kaldı. Şuradaydı o da.
Soldaki mi baygın?
Enemies ahead.
Aynen o da sağda bir yerdeydi.
Tamam ben onu... Aa bak gösteriyor bana.
Yeleğim yok abi, dikkat et. Şu drop'u alabilirsek iyi olur.
Alan dışı ya o.
Abi ben drop'a doğru koşuyorum, bir yelek alacağım ondan. Sen adama baksana, vur onu, acıma hiç.
Koş.
Ha bir daha piklesene kanka.
Soldan. Yedi helal.
Ben mal oy ben aldım.
<laughs>
<laughs> Adamsın. Ha diğerini de gördüm, zıplıyor.
Nerede?
Vurayım mı?
Enemies ahead.
Bakayım. Vur vur, bu az önceki adam galiba. Vur bence çünkü bu el biraz sıkıntılıydı, ban yeriz. Kardeşim selam olsun. Adamsın.
Oy oy.
Ne maçtı be.
Oy kile bak. on, kırk iki,
otuz iki, kırk iki, kırk sekiz, elli bir.
elli bir kill. Arkadaşlar biz gereğini yaptık, gereği sizde.
Beyinleri yapıştırın.